Molavay'dan herkese merhaba. Lightroom ile fotoğraflarınızı nasıl kaydedersiniz onu göstereceğim. JPEG ve PNG şeklinde göstereceğim. Şimdi programı açıyoruz. Şimdi bu kısımdan şöyle seçelim. Resetleyelim. Mesela ben bu fotoğrafı siyah beyaz yaptım ve işlemim bitti diyelim. Şimdi bunu nasıl kaydedeceğim? Evet. Şimdi fotoğrafımız bizim burada. İsterseniz klavye üzerinden CTRL Shift E tuşuna basabilirsiniz. Ya da sol kısma gelip şuradan Export'a tıklayabilirsiniz. Şimdi ilk açtığımız zaman karşımıza şöyle bir ekran geliyor. Kayıt alacağımız yer hard disk olacak bizim. Mail de olabilir, CD ya da DVD de olabilir. Onu buradan seçebilirsiniz. Ben hard disk'i işaretliyorum. Daha sonra Export Location kısmına geliyoruz. Bu kısımda fotoğrafı nereye kaydedeceğini söylüyor bize. Biz direkt buradan masaüstünü işaretliyoruz. Bu kısmı kaldırıyorum. Çünkü klasör şeklinde oluştursun mu diyor. Ben istemiyorum. Burayla işimiz bitti. File Naming kısmına geliyoruz. Fotoğrafımız direkt şu isimde olacak. Biz tabi bunun ismini değiştirmek istiyoruz. Buraya basarsam fotoğrafın ismi direkt file name olacak. Buraya tıklıyoruz. Edit diyoruz ve buraya deneme diyorum ben. Bu kısımda fotoğrafın tarihi var, saati var. Bunları girebilirsiniz buraya. Daha sonra uygula diyoruz. Buraya da kapatıyoruz. İşimiz bitti. Videoluk bir işimiz yok. File Setting kısmına geliyoruz. Burası önemli. Şimdi fotoğrafın formatı otomatik JPEG olarak seçilmiş. Şimdi buradaki kısımları gördüğünüz zaman PSD, PNG var. Şimdi ilk önce biz JPEG'i seçiyoruz buradan. Şu kısım fotoğrafımızın kalitesini gösteriyor bize. Yani bu kısımdan fotoğrafın kalitesini ayarlayabilirsiniz. Bunu 100 yaptığınız zaman fotoğrafın kalitesi yüksek olmuş oluyor. Düşük yaptığınız zaman fotoğrafın kalitesi de düşmüş oluyor. Color Space, bunu kesinlikle sRGB yapalım. Burayla da işimiz yok. Şimdi fotoğrafımızı export edelim. Yani masa üstüne JPEG şeklinde kayıt alalım.
Şu an export ediyor ve bitti. Evet, masa üstüne gördüğünüz gibi fotoğrafımız geldi. Şöyle. Şimdi tekrardan aynı kısma giriyorum. Ctrl Shift E tuşuna basıyorum. Ve buradan File Naming kısmından fotoğrafımın ismini değiştiriyorum. Deneme 2 olsun. Uygula diyorum. File Setting kısmına geliyorum ve buradan fotoğrafımı PNG uzantılı yapıyorum. Buradan bitini daha kaliteli olması açısından 16 bit yapıyorum ve export diyorum. Uyguluyor şu an. Evet. Şu an uyguladım ve gördüğünüz gibi PNG uzantılı fotoğrafımız geldi. Şöyle PNG, diğerine baktığımız zaman şurada JPEG yazıyor. Şimdi birden fazla fotoğrafı nasıl export ederiz? Onu size göstereceğim. Şimdi buradaki PNG siliyorum. Bunu kopyalıyorum, yapıştırıyorum. Şöyle. Şimdi elimde şu kadar bir fotoğraf var. Şöyle. Şimdi programı açıyorum ve buradan ekleyeceğim fotoğrafları. Daha kısa olması açısından masa üstüne geliyorum ve şöyle hepsini seçiyorum. Sürüklüyorum. Başka da bir şey yok. Direkt kendisi otomatik yüklüyor zaten. Tabi bunu attıktan sonra import diyoruz. Yani kütüphaneme yükle diyoruz. Şu an yüklüyor. Şuradan da takip edebilirsiniz. Bu tür işlemler fotoğrafınızın boyutuna göre değişir. Fotoğrafın boyutu düşükse eğer işlemler hızlı sürer, yüksekse işlemler biraz geç sürebilir. Tabi bu sizin bilgisayarınızla alakalı bir durum da olabilir. Çünkü bilgisayarınız hızlıysa işlemleri daha kısa sürede yapabilirsiniz.
Şimdi fotoğraflarımızı çekiyor masa üstünden. Buradaki kütüphanemize yüklüyor. Hala bekliyoruz. İşlem aynı, mantık aynı. Evet, şu an elimizdeki fotoğrafa bakıyoruz ve 54 adet fotoğrafımız bulunuyor şu an. Hem bu kısımdan bakabilirsiniz, hem de şuradan yazıyor zaten, ya da şu kısımdan da görebilirsiniz kaç tane fotoğraf olduğunu. Şimdi böyle çok fazla fotoğraf var diyelim kütüphanemizde. Şimdi edit kısmına geliyoruz. Export diyoruz. Aynı şekilde. Şimdi buradan masaüstünü tekrardan seçiyorum. Burayı kapatıyorum. File setting diyor. Burayı da JPEG yapıyorum. Tabi fotoğrafın boyutunu burada düşüreceğim. Çünkü işlemi kısa tutmak istiyorum. Sizin de görmeniz açısından. Tabi siz bu işlemi %100 yapacaksınız. Düşürüyorum burada. Export diyorum. Ve şu an uyguluyor. Şöyle gördüğünüz gibi geliyor. Fotoğrafın kalitesini düşürdüğüm için işlem hızlı sürüyor. Ama mantık aynı. İşlem bitsin. Fotoğrafın kalitesine de bakarız. İlk yüklediğimiz fotoğrafa bakarız. Bir de ikinci olan fotoğrafa bakarız. Hangisinin boyutu daha yüksek, hangisi daha düşük onu anlarız işte. Evet. Fotoğrafları yükledi. Şu an bitti. Şimdi son yüklediklerimiz bizim burada. Şöyle özellikler deyip boyutuna bakıyoruz. 545 kilobayt diyor. İlk yüklediğim fotoğrafa bakıyorum. 5.15 megabayt. Görüntü kalitesine bakıyorum.
Birazcık düşürmüş. Ama fazla bir fark yok arada. Şimdi işlemimiz bu kadardı. Şimdi bu kadar fotoğraf arasında sadece birkaç tane fotoğrafı da seçip yapabiliriz. Onu da göstereyim size. Mesela 3 tane fotoğrafı seçtim ben. Hemen CTRL Shift E tuşuna basıyorum ve bu kısımdan tekrardan masaüstü diyorum. Hatta bir klasör oluştursun oraya. Buradan video kısmını kapatıyorum. İsmini değiştirelim bu kısımdan. A olsun ismi. Bu kısımdan şöyle biraz daha küçültelim. Şöyle 6 olsun, 7 olsun hatta. Export diyelim ve işlemi uygulayalım. Zaten burada 3 file diyor. Yani 3 dosya diyor burada. Bakıyoruz ve dediğim gibi yeni bir klasör attım. Hemen boyutuna bakalım. 450 kilobayt gördüğünüz gibi. Evet, işlemimiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.